Kaç kez kendinizi olumsuz düşüncelere sıkışmış, geçmiş hataları yeniden yaşıyor veya gerçekleşmeyen şeyler hakkında endişeleniyordunuz? Ya size zihninizi kontrol etmeyi, gereksiz endişeleri ortadan kaldırmayı ve en zor durumlarda bile huzuru bulmayı öğretebilecek eski bir felsefe olduğunu söyleseydim? Bugün, basit bir stoacı öğretinin düşünme biçiminizi nasıl tamamen değiştirebileceğini ve hayatınıza daha fazla açıklık getirebileceğini keşfedeceksiniz. Ve bunu kanıtlamak için, seni derinden etkileyecek gerçek bir hikayeyi paylaşacağım. Yani benzerlerini bırakın ve kanala abone olun, çünkü bu video daha güçlü ve dengeli bir zihnin ilk adımı olabilir. Aşağıdaki sahneyi hayal edin. Uyumaya gidersiniz, ancak zihniniz sadece kapanmaz. İş yerinde yanlış söylediğiniz bir şeyi veya geçmişten gelen ve kimsenin hatırlamadığı bir hatayı hatırlamaya başlarsınız ama bu size taşıması imkansız bir yük gibi görünüyor. Kalbiniz yarışıyor, endişe büyüyor ve aniden başka bir gece uykunuzu kaybettiğinizi fark ediyorsunuz. Eğer bu size olduysa, yalnız olmadığınızı bilin. Milyonlarca insan her gün barışlarını çalan ve güvenlerini zayıflatan olumsuz düşüncelerden muzdarip. Ama bu neden oluyor? İnsan zihni mutluluk için değil, hayatta kalmak için tasarlanmıştır. Binlerce yıldır beyinlerimiz tehditleri tespit etmek ve tehlikelerden kaçınmak için evrimleşmiştir. Sorun şu ki, modern dünyada, bu tehditler artık aslanlar veya düşman kabileleri değil yarattığımız mali sorunlar, sosyal eleştiri ve iç korkulardır. Ve stoacılığın geldiği yer. Stoacılar bu sorunu iki bin yıldan daha uzun bir süre önce anladılar. En büyük stoacı filozoflardan Seneca şöyle demiştir. Gerçekten çok hayal gücümüzle acı çekiyoruz. Ve bu büyük gerçek. Korkularımızın çoğu asla gerçekleşmez. Peki bu düşünceleri nasıl kontrol edebiliriz? Cevap bir sonraki bölümde. Size, basit bir stoacı öğretiyle zihnini dönüştürmeyi ve olumsuz düşüncelerine hakim olmayı başaran bir adamın hikayesini anlatacağım. Antik Roma'da Epiktetos adında bir köle vardı. Küçük yaştan itibaren kölelik hayatı ve hatta efendisinin bacağının kırılması gibi büyük zorluklarla karşı karşıya kaldı. Ancak umutsuzluğa kapılmak yerine hayatını sonsuza dek değiştirecek bir şey buldu: Stoacılık. Epiktetos, çoğu insanın aksine, etrafındaki her şeyi kontrol edemeyeceğini fark etti. Geçmişini, köle olarak içinde bulunduğu durumu ve efendisinin zulmünü değiştiremezdi. Ama kontrol edebileceği bir şey vardı: kendi zihni. Stoacılığın en güçlü ilkelerinden birini şöyle geliştirmiştir. Bizi rahatsız eden şeyler şeyler değil, onlar hakkındaki görüşlerimizdir. Bir düşünün. Birisi sana hakaret ettiğinde, seni gerçekten ne incitir? Kelimelerin kendisi mi yoksa onlara verdiğiniz anlam mı? Ortaya bir sorun çıktığında, gerçekten o kadar büyük mü, yoksa onu o hale getiren şey senin aşırı tepkin mi?
Epiktetos duygularının esiri olmayacağına karar verdi. Her zorluğu bir sınav, her hakareti sabrını sınama fırsatı olarak görmeye başladı. Acıyı öğrenmeye, zorluğu büyümeye dönüştürdü. Sonunda Epiktetos yalnızca ruhsal olarak değil, aynı zamanda fiziksel olarak da özgürleşti. Kölelikten kurtuldu ve tüm zamanların en büyük stoacı filozoflarından biri oldu. Şimdi düşünün, hayatınızdaki kaç durum, sadece bakış açınızı değiştirerek çözülebilir? Artık Epiktetos'un kendi sınırlarını nasıl aştığını ve zorlukları nasıl güce dönüştürdüğünü anladığımıza göre, bu bilgiyi günlük hayatımıza taşıyalım. Zaten bu fikirleri nasıl uygulayacağımızı bilmiyorsak, bunları bilmenin ne anlamı var ki? Hepimiz olumsuz düşüncelerle karşı karşıyayız. Önemli bir karar öncesindeki kaygı, başarısızlık korkusu veya kontrolümüz dışında olan şeylere karşı duyulan hayal kırıklığı olabilir. Ama stoacılık bize temel bir ilkeyi öğretir. Kontrol edebileceğimiz şeyler ile edemeyeceğimiz şeyler arasındaki fark. Trafikte sıkıştığınızı ve önemli bir randevuya geç kaldığınızı düşünün. Öfkelenmeye başlarsınız, zihniniz şikayetlerle ve olumsuz düşüncelerle dolar. Ama durun ve kendinize şu soruyu sorun. Bunu değiştirebilir miyim? Cevap hayır. Trafiği kontrol edemezsiniz ama tepkinizi kontrol edebilirsiniz. Bu zamanı sesli kitap dinleyerek, derin nefes egzersizleri yaparak veya durumu stressiz bir şekilde kabullenerek değerlendirebilirsiniz. Başka bir örnek, birisi sizi haksız yere eleştiriyor. İlk tepkiniz kendinizi savunmak veya öfkelenmek olabilir. Peki bu bir şeyi değiştirir mi? Başkalarının ne düşündüğü senin kontrolünün dışındadır. Sadece kendi tepkinizi kontrol edebilirsiniz. O halde endişelenerek enerjinizi boşa harcamak yerine, ileriye doğru hareket edin ve iç huzurunuzu koruyun. İşin sırrı bu düşünce yapısını her gün uygulamak. Her zor durumla karşılaştığınızda kendinize şunu sorun. Bu benim kontrolümde mi? Eğer öyleyse harekete geçin. Değilse, bunu kabul edin ve gereksiz yere acı çekmeden yolunuza devam edin. Olumsuz düşünceleri kontrol etmek ve daha güçlü bir zihin geliştirmek istiyorsanız, Stoacıların premeditatio malorum, kötülüğün önceden tasarlanması, adını verdiği şeyi uygulamanız gerekir. Bu basit ama güçlü egzersiz, Seneca ve Marcus Aurelius gibi büyük filozoflar tarafından zihinsel dayanıklılığı güçlendirmek için kullanılmıştır. Bu yöntemin temel fikri, olabilecek en kötü senaryoları kontrollü bir şekilde hayal etmektir. Bu ilk başta rahatsız edici gelebilir. Ancak amaç kaygı yaratmak değil, zihninizi beklenmedik zorluklarla daha iyi başa çıkmaya hazırlamaktır. Zorlukları önceden tahmin ettiğinizde, onlar sizi hazırlıksız yakalamayı bırakır ve duygusal etki azalır. Örneğin, önemli bir projede başarısız olmaktan korkuyorsanız, her şeyin ters gittiğini düşünün. Başarısız oldun, fırsatları kaçırdın ve insanlar seni eleştirdi. Şimdi kendinize şunu sorun, ya bu gerçekten olursa? Ne yapardım? Nasıl iyileşebilirdim?
Bunu yaptığınızda korkularınızın çoğunun abartılı olduğunu fark edersiniz. En kötü senaryoda bile her zaman bir çözüm vardır. Tekrar deneyebilir, hatalarından ders çıkarıp ilerleyebilirsin. Bu egzersiz korkuyu hazırlığa, kaygıyı eyleme dönüştürüyor. Bu uygulamanın bir diğer faydası da iyi şeylere daha fazla değer vermeyi öğretmesidir. Bir şeyi veya birini kaybettiğinizi düşündüğünüzde, o an için daha fazla minnettarlık duyarsınız. Marco Aurelio, her şeyin geçici olduğunu her gün hatırlamamız gerektiğini, çünkü bunun her anın tadını daha çok çıkarmamızı sağlayacağını söylüyor. Öfke, hayal kırıklığı ya da üzüntü anlarında birçok kişi bu duyguların altında ezildiğini hisseder. Kontrolü kaybetmek ve dürtüsel davranmak kolaydır. Bu da daha sonra pişmanlıklara yol açabilir. Ancak Stoacılar bize, bu duygular tarafından kontrol edilmek yerine, onları kontrol etmenin mümkün olduğunu öğretiyorlar. Stoacı filozofların en büyüklerinden biri olan Epiktetos'un en önemli öğretilerinden biri, duygusal tepkilerimizin olayların kendisinden değil, olaylara ilişkin algılarımızdan kaynaklandığıdır. Başka bir deyişle, bizi gerçekten etkileyen şey, yaşananlar değil, onları nasıl yorumladığımızdır. Birinin sizi agresif bir şekilde eleştirdiğini düşünün. Bu eleştiri ilk bakışta öfke ve hayal kırıklığı yaratabilir. Ancak stoacı felsefeyi uygularsanız bu duruma bakış açınızı değiştirebilirsiniz. Kendinize şunu sorun. Bu eleştiri benim hakkımda doğru bir şeyi mi yansıtıyor, yoksa sadece bu kişinin fikri mi? Ani duygusal tepkilerden uzaklaşıp durumu mantıklı bir şekilde analiz ettiğinizde, öfkenin çoğu zaman gereksiz bir tepki olduğunu fark edeceksiniz. Stoacılar, gerçeğin kabulü derken, olayları yaşamın doğal akışının bir parçası olarak, bizim onayımıza veya onaylamamamıza bağlı olmayan bir şey olarak benimsemeyi kastediyorlar. Ancak bu, duygularınızı bastırmanız gerektiği anlamına gelmiyor. Stoacılık, kendinize hissetmek için alan tanımanızı, ancak bu duyguların sizi bunaltmasına izin vermemenizi önerir. Duygularınıza bağlanmadan onları gözlemleyerek, daha rasyonel ve dengeli tepkiler vermeyi seçebilirsiniz. Özdenetim, dolu dolu ve sağlıklı bir yaşam sürmek için olmazsa olmaz bir beceridir. Stoacılar, bu beceriyi geliştirerek sadece dürtüsel tepkilerden kaçınmakla kalmayıp, aynı zamanda stres ve gerginlik zamanlarında daha akıllıca kararlar alabileceğimizi savunurlar. Stoacı filozoflara göre özdenetim dışsal bir güç değil, zamanla geliştirilen içsel bir uygulamadır. Kendinizi görevlerle ve baskılarla dolu bir günün ortasında hayal edin. Belki kendinizi yorgun veya bunalmış hissediyorsunuz ve sonra biri olumsuz bir yorum yapıyor veya bir şey kontrolünüzden çıkıyor.
Bu noktada iki seçeneğiniz var. Dürtüsel tepki vermek veya ilkelerinize göre hareket etmek. İkinci seçeneği seçmenin anahtarı özdenetimdir. Stoacılar, öz kontrolün zihinsel disiplin meselesi olduğunu öğretirler. Zihinlerimizi yalnızca kontrol edebileceğimiz şeylere odaklanmaya ve erişemeyeceğimiz şeyleri kabul etmeye eğiterek, acı ve hayal kırıklıklarını önemli ölçüde azaltabileceğimize inanıyorlar. Örneğin Epiktetos, bizi rahatsız eden başımıza gelen olaylar değil, onlar hakkındaki görüşlerimizdir demiştir. Stoacı bir bakış açısı benimseyerek, duygularınızı durumlardan ayırmayı ve onlara daha sakin ve akılcı tepkiler vermeyi öğrenirsiniz. Bu, duygularınızı görmezden gelmeniz anlamına gelmiyor. Aksine, onların eylemlerinizi etkilemesine izin vermeden onları kabul etmeniz anlamına geliyor. Yoğun baskı altında olduğumuz zamanlarda, kendimizi kontrol edebilmemiz daha da önemli hale geliyor. Derin nefes almayı, şu ana odaklanmayı ve akıllıca hareket etmeyi öğrendiğinizde zorlukların üstesinden daha etkili bir şekilde gelebilirsiniz. Stoacılık sadece zihni sakinleştirmeye yardımcı olmaz, aynı zamanda niyetle hareket etmeyi de öğretir. Artık özdenetimin hayatın zorluklarıyla başa çıkmada ne kadar önemli olduğunu anladığımıza göre, stoacılık ilkelerinin günlük yaşamda nasıl uygulanabileceğini inceleyelim. Giderek daha telaşlı bir dünyada, stoacı felsefeyi günlük rutinlerimize entegre etmenin yollarını bulmak dönüştürücü olabilir. İlk adım, kabullenme tavrını geliştirmektir. Günün herhangi bir saatinde kontrolümüz dışında olan durumlarla karşı karşıya kalabiliriz. Bu, iş yerinde beklenmedik bir olay, trafikte yaşanan bir gecikme veya başka birinin davranışı olabilir. Stoacılar, bir şey bizim ulaşamayacağımız bir noktaya geldiğinde, beklentilere veya hayal kırıklıklarına tutunmadan gerçeği olduğu gibi kabul etmemiz gerektiğini öne sürerler. Bu, pasif bir teslimiyet anlamına gelmiyor. Mümkün olanla hareket etme ve değiştiremeyeceğimiz şeyler karşısında cesaretimizin kırılmaması yaklaşımı anlamına geliyor. Stoacılığın bir diğer temel yönü de öz disiplin uygulamasıdır. Bu, gerçekten önemli olan şeylere odaklanmamıza yardımcı olacak günlük alışkanlıklar oluşturmayı içerir. Örneğin bir stoacı güne bir anlık tefekkür veya meditasyonla başlayabilir, niyetlerini değerlendirebilir ve zihnini günün zorluklarıyla yüzleşmeye hazırlayabilir. Bu günlük iç gözlem uygulaması, eylemlerimizi en derin değerlerimizle uyumlu hale getirmemize yardımcı olur ve daha düşünceli ve etkili bir şekilde tepki vermemizi sağlayan içsel bir denge yaratır. Zorluklar karşısında dayanıklılık geliştirmek de önemlidir. Stoacılık uygulayıcısı, ortaya çıkan engellere hayıflanmak yerine, her zorluğu bir büyüme fırsatı olarak görür. Hayata bu üstesinden gelme zihniyetiyle yaklaşmak, bize sadece krizlerle yüzleşme olanağı sağlamakla kalmaz, aynı zamanda onların bize sunduğu derslerden yararlanma olanağı da sağlar.
Stoacılıkta acı, her ne pahasına olursa olsun kaçınılması gereken bir şey olarak değil, daha çok büyüme ve dönüşüm için bir fırsat olarak görülür. Stoacılar, zorluklardan geçerek karakterimizi sınama ve geliştirme şansına sahip olduğumuza inanıyorlardı. Nitekim Seneca'nın da dediği gibi, yelkeni söndüren rüzgar, gemiyi daha hızlı götürür. Bu nedenle acı, yaşamın kaçınılmaz bir parçasıdır. Önemli olan acıdan kaçınmak değil, onunla üretken bir şekilde nasıl başa çıkılacağını öğrenmektir. Bir kayıp, hayal kırıklığı ya da başarısızlık yaşadığımızda ilk adım, acıyı kabullenmek ve bunun bizi tüketmesine izin vermemektir. Stoacılık, acıya verilen tepkinin gerçekten önemli olduğunu ve bunun gücümüzü ve dayanıklılığımızı tanımladığını öğretir. Acıda anlam bulmanın bir yolu, felsefi düşünme pratiğini benimsemektir. Zor bir dönemle karşı karşıya kaldığımızda, bu deneyimin bize ne öğrettiğini sorgulayabiliriz. Acı bize sahip olduğumuz güzel şeyler için daha minnettar olmayı, sadeliği takdir etmeyi ve gerçek mutluluğu dışarıda aramaktansa kendi içimizde aramayı öğretir. Ayrıca bize hayatın geçiciliğini hatırlatır, her anın kıymetini bilmemizi sağlar. Bu felsefenin pratik bir örneğini stoacıların mali veya profesyonel sorunlarla başa çıkma biçimlerinde görebiliriz. Stoacılık, umutsuzluğa kapılıp dış dünyayı suçlamak yerine, kontrol edebileceğimiz şeylere odaklanmamızı ve zorluklarla karşılaştığımızda bile akıllıca ve adil kararlar alabileceğimizi bilerek cesurca hareket etmemizi teşvik eder. Mutluluktan bahsettiğimizde, bunun dış etkenlere bağlı olduğunu düşünme tuzağına düşmek kolaydır. Para, başarı, ilişkiler veya sosyal statü. Ancak stoacılık bu görüşe karşı çıkar. Stoacı filozoflara göre gerçek mutluluk dış koşullara değil, kendi zihnimiz üzerindeki kontrole bağlıdır. Stoacılığın büyük ustalarından Epiktetos, bizi etkileyen şeyler olaylar değil, olaylar hakkındaki görüşlerimizdir, demiştir. Başka bir deyişle, mutluluğumuz, hayattaki olayları yorumlama biçimimize bağlıdır. Zorluklarla veya sıkıntılarla karşılaştığımızda, olumlu tarafı görmeyi, durumdan ders çıkarmayı ve bundan ders çıkarmayı seçebiliriz ya da umutsuzluğa kapılıp dış olayların duygularımıza hükmetmesine izin verebiliriz. Stoacılık bize, iç huzurun içimizden geldiğini ve sakin ve dengeli bir zihin geliştirerek en zor durumlarda bile mutluluğu bulabileceğimizi öğretir. Bu, sorunları görmezden gelmek veya acıdan kaçınmak anlamına gelmiyor. Daha ziyade her şeyi kontrol edemeyeceğimizi ve gücümüzün nasıl tepki verdiğimizde yattığını kabul etmek anlamına geliyor. Değiştiremeyeceğimiz şeyler hakkında sürekli endişelenmek yerine, kontrolümüz altında olan şeylere odaklanmalıyız. Seçimlerimiz, tutumlarımız ve tepkilerimiz. Bunu yaparak stoacı mutluluk için olmazsa olmaz bir nitelik olan dayanıklılığı geliştirebiliriz. Hayatın iniş çıkışlarıyla dinginlikle başa çıkmaya hazır olduğumuzda, mutluluk dışsal bir şeyin arayışı değil, bir zihin hali haline gelir.
Bu tür bir mutluluğa ulaşmak için olmazsa olmaz bir uygulama, günlük meditasyondur. Düşüncelerimiz ve duygularımız üzerinde düşünmek, tepkilerimizi daha iyi anlamamıza ve zihnimizi daha dayanıklı ve dengeli olmaya eğitmemize yardımcı olur. Stoacılık sadece teoride anlaşılacak bir felsefe değil, hayatımızı derinlemesine değiştirebilecek günlük bir pratiktir. İşte şimdi konuşacağımız konu, Stoacı prensipleri günlük hayatınızda nasıl uygulayarak düşüncelerinize ve duygularınıza gerçek anlamda hakim olabilirsiniz. Stoacı filozofları, konu hakkında sadece okuyanlardan ayıran şey, günlük pratikleridir. Stoacılığın etkili olabilmesi için sürekli eylemde bulunması gerekir. Stoacılığın temelleri olan akıl ve erdemle hayatımızı uyumlu hale getirecek düşünce ve eylem alışkanlıkları edinmemiz gerekiyor. Bunlara meditasyon, eylemlerimiz üzerinde günlük olarak düşünme, öngörülen zorluklara hazırlanma ve duygusal tepkilerimizi sürekli analiz etme gibi uygulamalar dahildir. Örneğin, iyi bir stoacı güne başlarken karşılaşabileceği olumsuzluklara karşı kendini hazırlar. Dünyanın onun kontrolünde olmadığını biliyor, ancak buna verdiği tepkiler öyle değil. Olumsuz bir şey olduğunda sakin, mantıklı ve odaklanmış bir şekilde hareket etmesi, duygularının kararlarını yönetmesine izin vermemesi için eğitilir. Ayrıca, amor fati yani kader sevgisi kavramı bize hayatın olaylarını daha büyük bir planın parçası olarak kabul etmeyi öğretir. Kötü bir şey olduğunda, buna direnmek veya onunla savaşmak yerine, stoacı bunu büyüme, öğrenme ve hatta erdemini güçlendirme fırsatı olarak görmeyi öğrenir. Bu tür günlük pratikler, her türlü zorluğa bilgelik ve sükunetle göğüs germek için sağlam bir temel oluşturur. Bu prensipleri uygulayarak sadece dışsal zorluklara karşı daha dayanıklı olmakla kalmayacak, aynı zamanda kendi düşüncelerinize de hakim olabilecek, zihninizi bir huzur ve kontrol alanına dönüştürebileceksiniz. Geçtiğimiz bölümde stoacılığın günlük hayattaki uygulamalarından ve duygularımızı, düşüncelerimizi kontrol etmemize nasıl yardımcı olduğundan bahsetmiştik. Şimdi erdemin önemini ve gerçek iç özgürlüğe ulaşmak için ne kadar önemli olduğunu daha derinlemesine inceleyelim. Stoacılara göre gerçek özgürlük, dışsal zorlukların yokluğundan değil, koşullar ne olursa olsun iç huzurumuzu koruyabilme yeteneğinden gelir. Stoacılık bize gerçek özgürlüğün kendimize hakim olmakta yattığını öğretir. Ve bu ustalık ancak kendimizi erdeme adadığımızda mümkündür. Peki stoacılıkta erdem nedir? Stoacı filozoflara göre erdem, akıl ve evrensel değerlere uygun yaşamaktır. Erdem, mükemmel olmak değil, her durumda bilgelikle, cesaretle, adaletle ve ölçülülükle hareket etmektir. Bu erdemleri uyguladığımızda daha dayanıklı, dengeli oluruz ve hayatın iniş çıkışlarıyla kolaylıkla ve bilgelikle başa çıkabiliriz. Örneğin bilgelik, anlık duygulara kapılmadan, akılcı kararlar almamızı sağlar. Cesaret, zorluklarla korkmadan yüzleşmemizi, ilkelerimize bağlı kalmamızı sağlar. Adalet, dürüstlükle ve başkalarına saygıyla hareket etmemizi sağlar.
Ve itidal bize dengeyi korumayı, aşırılıklardan kaçınmayı, ölçülü ve sorumlu bir şekilde yaşamayı öğretir. Bu erdemleri uyguladığımızda daha özgür oluruz, çünkü bizi çarpıtan dış etkilere ve duygulara daha az bağlı oluruz. Tutkularımızın veya dürtüsel tepkilerimizin esiri olmadan, adil ve akılcı bir şekilde hareket etme özgürlüğüne kavuşuruz. Böylece Stoacı yolculuğumuzun sonuna gelmiş oluyoruz. Stoacı öğretileri ve uygulamaları benimseyerek düşüncelerimizi kontrol etmeyi, erdemli yaşamayı öğrenebilir ve böylece kalıcı bir iç özgürlüğe ulaşabiliriz. Unutmayın, Stoacılık pratik bir felsefedir ve gerçek dönüşüm bu prensipleri günlük hayatınızda uygulamanızdan gelir. Eğer hala abone olmadıysanız hemen abone olun ve daha fazla içerik için bildirimleri açın. Ve unutmayın, gerçek özgürlük içeriden gelir ve onu elde edecek güce sahipsiniz.